Ee, adım Enes, on bir yıldır bu sektörde e, görev yapıyorum. Farklı firmalarda öğrencilik dönemimde organizasyonlarda bulundum, bilet satışlarında bulundum. Daha sonra kendi firmamı açmaya karar verdim. Öğrencilik zamanlarımda, daha doğrusu üniversiteye başladığım dönemlerde ben biraz daha sosyal aktivitelerde bulunmak istedim ve sosyal aktivitelerde bulunurken konserler, organizasyonlar, daha farklı şeylerde bulunmak istedim. En sonunda da e, kararımı organizasyon yapmak üzerine verdim. Bu organizasyon yaptığım süreç boyunca da menajerliğe kadar geçti bu iş. Ee, kendi sanatçılarımı, kendi keşifte bulunduğum projelerimi yazmaya başladım. Ve bu şekilde devam ediyorum şu anda.
O zaman biraz hizmetlerimizden bahsedelim. Neler yapıyoruz Enes Bey?
Şu anda hali hazırda Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te de e, çok kalabalık ve güzel bir iş ortaklığımız, e, aynı zamanda çok güzel bir ekibimiz var.
Hı hı.
Bu ekibimizle beraber Gaziantep'in sanat kültürünü geliştirmeye çalışıyoruz. Sanat kültürünü geliştirmekten kastım da şu şekilde, her kitleye farklı şekillerde hitap etmeye çalışıyoruz. Her kitleyi eğlendirmeye e, amaç ediniyoruz. Arkadaşlarımızdan birinin lafı var. Biz işin eğlencesindeyiz diye. Bu da bizim bir sloganımız.
Süper. E, tabii ki bu çok zor bir iş. Yani eğlence sektörü çok zor. Bu konuda özellikle dikkat ettiğiniz noktalar nelerdir?
Kesinlikle ilk önce e, yaptığımız organizasyonlarda bizim insanların bunun memnun olması, e, getirdiğimiz sanatçıların bilinirlikleri çok önemli.
Hı hı. Tabii.
E, daha sonra bu insanları bir çatı altında toplarken eğlenebilecekleri, güvenli şekilde eğlenebilecekleri alan sağlamak.
Hı hı.
Bazen e, problemler çıkabiliyor, önümüze e, engeller olabiliyor ama biz buna rağmen her türlü hiçbir şekilde motivasyonumuzu düşürmeden devam etmeye çalışıyoruz.
Dikkat ettiğimiz noktalardan da bahsettik ama işin tabii zorlu süreçleri de var. Hani yaşadığımız zaman zaman sıkıntılar da olabiliyor. Sektörel sıkıntılarınız neler oluyor peki?
Genel şartlarda e, şu şekilde bizim organizasyonlarımızda herhangi bir e, afet olaylarıdır vesairedir.
Hı hı.
Burada iptal olduğu dönemlerde bir zorluk çekiyoruz ya da farklı mecraların konserleri iptal etme sebeplerinde biraz problemler çekebiliyoruz.
Hı hı. Tabii.
Ama şu şekilde onu da e, burada bitirmek yerine ertelemeyi bir sonraki tarihlere atmaya çalışıyoruz.
Hı.
İnsanlar ne mağduriyet e, yaşasınlar bu durumlarda, ne eğlenceden geri kalsınlar. Zorlukları olduğu kadar e, kolaylıkları da var ama biz zorluklarından bahsedersek örnek veriyorum. E, pandemi dönemi yaşadık ve yaklaşık olarak iki yıl boyunca Biz bu sıkıntıyı atlatamadık. Yani müzisyenler olsun, organizatörler olsun, menajerler olsun birçok sıkıntı yaşadık bu problemlerle ilgili. Ama iki yılın sonunda çok güzel bir şekilde dönüş yapmaya çalıştık. Ee, zaten e, tek bir alanda kalmamaya çalıştık. Yani organizasyonları yapıyoruz. Tabii ki bir sanatçı getiriyoruz. Sanatçıların e, burada işlemlerini yapıyoruz. E, burada konserlerini, etkinliklerini düzenliyoruz. Ama bunun dışında biz sanatçının konseri dışında partilerimiz de var bizim.
Hmm.
Partiler e, çok fazla ön plana çıkmaya başladı ve partilerimizi de e, yapmaya çalışıyoruz. Bunun için de iki ayrı firma olarak çalışıyoruz biz.
Hmm, güzel.
Yani iş ortaklığı gibi e, bir şekilde çalışıyoruz. Onun için ayrı bir ekip kurduk, bunun için ayrı bir ekip kurduk. E, biz organizasyonlarımızı yaparken genelde zaten hali hazırda temelde bir e, on on beş kişi çalışıyoruz. Temelde on on beş kişi çalışıyoruz ama bunun dışında farklı e, iş ortaklıkları alıyoruz.
Hmm.
Ajanslarla çalışıyoruz. E, onun dışında farklı e, finansal olarak e, bize maddi destek sağlayan insanlar oluyor ve onların sağladıkları ekstra olarak bize insanlar olabiliyor.
Evet.
Yani bir anda bir konserde kırk kişi, bazen yüz kişi çalışabiliyoruz. Bazen de bir partide üç kişi çalışabiliyoruz.
Tabii.
Her şey.
Çünkü gerçekten büyük organizasyonlar.
Büyük organizasyonlar, e, daha da büyüklerinin olmasını e, istiyoruz.
Tabii.
Görmek de istiyoruz. Yani farklı organizasyon firmalarının da aynı şekilde olmasını istiyoruz. Çünkü burada tatlı bir rekabet oluşuyor.
Evet.
Tatlı rekabet her zaman daha iyi işler getiriyor.
Sonuçta aslında bölgemizi de, yani Gaziantep'i de burada temsil etmiş oluyoruz.
Evet, Gaziantep'i temsil ediyoruz. Ee, Gaziantep'le e, kalmıyoruz. Güneydoğu bölgesinde de zaten biz birçok şehirle çalışıyoruz. Birçok şehrin e, pazarlamasını da yapıyoruz. Sanatçılarımızı alıyoruz. Buradan turnelerini beraber çıkartıyoruz. Yeri geldiğinde bu şekilde de çalışıyoruz. Tur menajerliği de yapıyoruz aynı zamanda.
Aha, süper. Peki hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz e, şu an halihazırda bizim bir e, grubumuz ve bizim bir menajerlik yaptığımız sanatçımız var. E, Zemin Kat ve Sercan Budak. Bununla beraber e, daha iyi yerlere gelmek, aynı zamanda Gaziantep'in e, kültür, sanat anlamında her şeyine böyle dokunmak istiyoruz. İnsanların ruhuna dokunmak istiyoruz.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi ki varsınız. Genç bir işletmeci olarak da burada çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Eğlence sektörünün nabzını tutuyorsunuz. Eğlence sektörünü burada güzelleştirmişsiniz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah hep beraber daha güzel organizasyonlarda beraber bulunuruz.